İlk defa bagaj için ekstra ücret istendiğini gördüm. Tabi abiniz yer mi? Hemen aradan sıvıştık. Çok fazla Türk var. Hani herhangi bir sorunla karşılaşmazsanız, karşılaşsanız bile yani yardımcı olacak insanlar var. Şöyle ileriye doğru yürüyoruz. Burada. Hello. <laughs> Selam verdik ama. İkidir benim başıma gelmesi enteresan bir durum. Dilim pizza alıp yiyerek yollarda yürüyorsunuz böyle Old Town'da.
Saraybosna'dan başladık.
Aha.
Geliyoruz işte şimdi buradayız. Arnavutluk.
Anladım. Aman ben sizi tutayım. Abi sen nasılsın? İyisin inşallah.
Babamdır.
Kotor için arkadaşlar vizesiz İtalya derlerdi. Gerçekten hani gözle gördüğümüz zaman daha iyi anladık. Gerçekten vizesiz İtalya. Hani şu Old Town'daki yapılar falan muazzam firmaları var arkadaşlar. Her yerde şöyle tabelası var. Şurada var mesela. Karşıda bekleyenler var. Burada var. Şöyle size yakından göstereyim. Teklifler olabiliyor. Hani turistik yerler dolandırılma ihtimaliniz yüksek. Dikkat edin geldiğiniz zaman. Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni YouTube videoma hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden Balkanlar turumuza devam ediyoruz. Umarım iyisinizdir. Bizler enerjimiz yerinde güzel bir şekilde yolumuza devam ediyoruz. Şimdi Budva'dan otobüsle Kotor'a geldik arkadaşlar. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. İlk defa bagaj için ekstra ücret istendiğini gördüm. Tabi abiniz yer mi? Hemen aradan sıvıştık. <laughs> Parayı da vermedik. Gerçi çok bir şey değildi. 1 euro istediler de ama gerek de yok yani. Ekstra bagaj için zaten bilete para veriyoruz. Yani küçük bir bagaj için de paranın istenmesi saçma bence. Şimdi Kotor'dayız arkadaşlar. Otelimize yerleştik. Size naçizane bir tavsiye vermek istiyorum. Mümkün olduğunca arkadaşlar Karadağ'a geldiğiniz zaman tuttuğunuz konaklama yerlerini Old Town'lara yakın tutun ki genel gezilecek yerlere hani yürüme mesafesinde gezebilin diye. Şehir merkezinde gezdikçe size de Kotor hakkında ufak ufak bilgiler vereceğim. Açıkçası yolda gelirken çok güzel manzaralara şahit oldum. Onları da size göstermeye çalışacağım elimden geldiğince. Bence güzel bir video olacak. Bakalım. Evet, biraz sıcak var ama yine de sıcağa rağmen gezmeye çalışacağız. Burada verilen günlük turist vergisini gittiğiniz şehirde ayrı ayrı ödüyorsunuz. Mesela Budva'daysanız Budva'da, eğer Kotor'daysanız Kotor'da ödüyorsunuz. Konakladığınız yerlerin sahipleri de ödeyebiliyor. Şimdi Budva'daki konakladığımız yerin turist vergisini biz ödedik. Buraya geldiğimizde Kotor'dakini ev sahibimiz ödemeyi teklif etti. Ben öderim dedi. Kendisi ödeyecek. Bu şekilde bunu bilin. Ona göre buralara gelin. Sonrasında problem yaşamayın. Old Town'un girişindeyiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Sağlı sollu bir göl olan bir yer. Köprünün üstünden giriyorsunuz. Burası da ikinci balıklı göl diyebileceğimiz kadar çok balık var. Şöyle göstereyim size, gerçekten inanılmaz derecede çok fazla balık var. Buranın iki tane girişi var arkadaşlar. Birisi bu taraftan, birisi de öbür taraftan. Şimdi biz buradan girdik, öbür taraftan çıkacağız ki hani hem şehri gezmiş olalım hem de Old Town'u gezmiş olalım. İki tarafı da sizlere göstereceğim.
İçeri doğru geçtik. Burada çok fazla Türk var. Hani herhangi bir sorunla karşılaşmazsanız, karşılaşsanız bile yani yardımcı olacak insanlar var. Hem turist olarak gelen hem de burada yaşayan Türk sayısı çok fazla. Bir problem yaşadığınız zaman size yardımcı olabilirler arkadaşlar. Buraya geldiğiniz zaman bir korkuya, bir paniğe kapılmanıza hiç gerek yok. Güzel şekilde tatil yapabilirsiniz. Arkamda bir tane çeşme var. İlk defa hani bu şehirlerde su içildiğini gördüm dışarıdan. Diğer Budva'da falan hiç görmemiştim. Burada su içilebiliyor. Tatlı su varmış. Şöyle ileriye doğru yürüyoruz. Burada hello. <laughs> Selam verdik hemen. Burada yine çok güzel mekanlar, kafeler, hediyelik eşyalar satan yerler var. Tıpkı Budva'da bulunan Old Town gibi. Şu an bizim biraz karnımız aç. Buradan bir yemek yemeyi düşünüyoruz ama tavsiye edilen yerlerden birine gireceğiz, bakacağız. Pizza falan olabilir. Duruma göre bakacağız arkadaşlar. Bak burada çok güzel hediyelik eşyalar var. Kaç? Hello. 5 euro diyor. Şöyle. Montenegro yazan. Güzel de. Baksana şu çok iyi de. Bayrak. Ama 5 euroymuş. Kotor var şu kedi.
You have more magnet. Buranın kedisi mi meşhur? Wooden.
So sorry.
Yeah.
Why everything magnet is cat?
It's symbol of Kotor.
Ha, kedisi meşhurmuş.
Ajde, ne smetam više. Pričam ti posle nešto, glupost.
Thanks so much.
You're welcome.
Budva'da daha ucuza magnet görmüştüm ya, 2 euroya falan. Hani 5 euro da vermenin bir anlamı yok. Şimdi merkeze doğru geldik arkadaşlar. Burada çok meşhur bir kilisemiz var ve insanlar gelip burada fotoğraflarını çekiyorlar. Onlar için önemli bir mekan arkadaşlar. Biz de içeri doğru girip neler olup bittiğine bakalım.
Ya <laughs> inanamıyorum. Gürcistan'da yaşadığım olay yine başıma geldi. Kafamda şapka olduğu için içerideki abi uyardı beni. Aslında şöyle bir şey var. Kutsal yerlere girdiğim zaman dikkat ediyorum ama şu şapka olayını hani ikidir benim başıma gelmesi enteresan bir durum. <laughs> Şu an karşımızda yine bir başka bir kilise var. Burada da yine ziyaretçiler hani içeri girip çıkıyor. Kiliselerin olayı hep aynı arkadaşlar. Genel olarak hani şu ana kadar kaç tane kiliseye girdiysem görsel olarak içerideki tema hani hep aynı kiliseler. Müzede olsa hani aktif bir kilisede olsa. Yani ben çok ziyaret etme taraftarı değilim ama hani popüler yerler olduğu için meraktan da olsa hani girip kontrol ediyorum. Onun dışında şimdi biz Old Town'da bir mekan seçeceğiz. Henüz karar veremedik. Karar verdiğimiz zaman oturacağız. Size de göstereceğim. Arkadaşlar şimdi pizzalarımızı aldık. Yolculuğumuza devam ediyoruz. Burada da böyle bir kültür var. Bir dilim pizza alıp yiyerek yollarda yürüyorsunuz böyle Old Town'da. Dilimi 3,5 euroydu. Bilginiz olsun. Pizzeria Pronto diye bir yer. Haritalardan bakabilirsiniz. Bir tık pahalı ama bu anı da yaşayalım dedik. O yüzden aldık. Geldiğiniz zaman aklınızda bulunsun. Arkamda görmüş olduğunuz saat kulesine geldik. Budva'daki Old Town'da da bulunuyordu. Bu biraz daha güzel görünüyor. Yine Prag'da, Batum'da, Venedik'te aynısından bulunuyor. Hepsinin farklı farklı özellikleri var. Yine buradaki bir kültürden birisi daha dondurma kültürü arkadaşlar. Dondurmanızı alıp yolda yürüyüp yiyebiliyorsunuz. 5 euro bilginiz olsun. Medium'u ona göre alın. Small'u da vardı 2,5 euroya. Geldiğiniz zaman bilginiz olsun. Yine arkamda görmüş olduğunuz bir grup var. Farklı farklı ülkelerden gruplar gelip burada gezinti yapabiliyorlar. Biz de tek başımıza geziyoruz bu şekilde. Turla mı geldiniz?
Hı hı, turla geldik.
Nereden?
İstanbul'dan bindik ama biz Tokat'tan geldik.
Hepsi Tokat'tan mı geliyor?
Yok.
İstanbul'da karma.
Karma, evet.
Anladım. Şey mi? Sadece Karadağ mı yoksa?
Yok, Büyük Balkan hepsini gezeceğiz inşallah.
Ha, Arnavutluk.
Saraybosna'dan başladık.
Hı hı.
Geliyoruz işte şimdi buradayız.
Anladım.
Arnavutluk, Arnavutluk.
Anladım. Aman ben sizi tutayım. Abi sen nasılsın? İyisin inşallah.
Babamdır.
Maşallah.
Hayırlı günler yavrum.
Yolunuz bahtınız açık olsun.
Allah mutluluk versin.
Allah razı olsun.
Her yerde ünlü oluyorsun. Yapma bu kadar ya.
Şimdi Old Town'un teras kısmına, yukarı kısmına çıktık arkadaşlar. Burada size bir şey göstermek istiyorum. Şöyle arkamda marina var. Teknelerin olduğu yerler. Şimdi dışarı çıkıp orayı da gezeceğiz. Orada da size göstereceğim şeyler var. Şöyle şurayı göstermek istiyorum size arkadaşlar. Yukarıda Karadağ Montenegro Kalesi var arkadaşlar. Bu kaleye belirli bir ücret karşılığı yukarıya tepeye çıkılabiliyormuş. Yani güzel bir manzara varmış. Öyle söyleniliyor. Bir bilgim yok. Hani ben de sosyal medyadan gördüğüm kadarıyla söylüyorum. Oraya çıkmayı düşünüyorum ama henüz düşünme aşamasındayım.
Olur da çıkarsam yine size göstereceğim. Yukarıdan manzara nasıl inanın bilmiyorum. Ama bana çok böyle zorluymuş gibi geldi. Çünkü hani buradan nasıl görünüyor bilmiyorum da hani şöyle en zirveye yani inanılmaz bir 1350 basamak falan varmış galiba. Biraz zor görünüyor. Yani düşüneceğim biraz. Olur da çıkarsam duruma göre bakacağız. Şuradan birazdan aşağı doğru ana yola doğru ineceğiz. Buradan marinadan biraz gezinti yapacağız. Bu şekilde devam edeceğiz. Old Town'da gezerken arkadaşlar bir tane pazara denk geldik. Size de göstereyim şöyle. Buradan içeri girip bizim kapalı çarşıya benziyor aslında biraz. Buradan içeri girip hediyelik eşya, magnet alabiliyorsunuz diye göstereyim. Yani Kotor için arkadaşlar vizesiz İtalya derlerdi. Gerçekten hani gözle gördüğümüz zaman daha iyi anladık. Gerçekten vizesiz İtalya. Hani şu Old Town'daki yapılar falan muazzam bir şekilde hani İtalya'yı, Roma'yı, hani Roma sokaklarını andırıyor bizlere. Farklı bir mimari yapıya geldik. Görüntü olarak burası da yine muhteşem yerlerden bir tanesi. Yine önünde bir grup var. Kalabalık bir grup. Direkt ana yola çıkabileceğiniz bu köprüden geçiyoruz şimdi. Hani buradan da girebiliyorsunuz. Diğer bizim girdiğimiz öbür taraftan da girebiliyorsunuz. Artık kendi durumunuza, konumunuza göre bu köprüden çıkıp direkt ana yola çıkabiliyorsunuz. Hatta şöyle de göstereyim. Genelde şimdi şöyle bir şey yapmışlar. Ana yolda hani kaldırım falan olmadığı için, yol biraz sıkışık olduğu için böyle bir tünel yapmışlar. Buradan şehrin öbür tarafına çıkabiliyorsunuz. Hani genelde yayalar bu yolu kullanıyor. Hani Old Town'a girmek için değil de hani başka sebeplerden dolayı da otele gitmek için, eve gitmek için veyahut başka bir yere gitmek için bu yol yayalar için daha kısa oluyor. Yayalar için yapılmış yani. Biz şimdi ana yola çıktık. Şöyle göstereyim. Old Town'un yine buradaki girişi de kullanılabiliyor. Buradan şimdi biraz marinayı gezeceğiz.
Old Town'un dışında kalan yerlere bakacağız. Kotor'un marinasındayız arkadaşlar. Şöyle boydan boya gezebiliyorsunuz. Şu arkamda gördüğünüz yer iskele. Oradan Avrupa'nın çeşitli şehirlerine, farklı farklı şehirlere gemiler kalkıyor. Az önce bir tane de kalkmıştı hatta, Sırbistan'a doğru yola çıktı. Şöyle etrafı bir göstereyim size arkadaşlar. Böyle güzel bir manzarası var. Videoluk, fotoğraflık. Ayrıyeten bir şey daha göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle burada tur firmaları var arkadaşlar. Her yerde şöyle tabelası var. Şurada var mesela. Karşıda bekleyenler var. Burada var. Şöyle size yakından göstereyim. Buradan mesela Kotor'dan binip Perast'a gidebiliyorsunuz. Buradan Kayaların Lady'sine gidebiliyorsunuz. Bu ikisine gittiğiniz zaman farklı bir tur. Ayrıyeten şöyle bir tur var. Kotor'dan biniyorsunuz. Submarine, Mamula, Blue Cave'e gidiyorsunuz. Burada sizi gezdirip getirebiliyorlar. Bunların her birinin farklı farklı özel yerleri var. Şöyle söyleyeyim size. Mesela Kayaların Lady'si Avrupa'nın ilk yapay adası arkadaşlar. Bir geminin üzerine inşa edilmiş. Submarine tüneli, burada Tom Cruise'un çektiği bir film var. Bundan dolayı popülerleşmiş. Özel bir hale gelmiş. Mamula arkadaşlar eski bir kilisenin olduğu yer. Burası için önemli bir yer. Ancak şu an özel bir şirket tarafından satın alınmış. Otel ve kasino olarak kullanılıyor. Sadece etrafında gezdiriyorlar. Adaya girmek yasakmış. Blue Cave'de arkadaşlar şöyle yakından göstereyim. Şurada fotoğrafı var hatta. Giriyorsunuz. Burada mağaranın altında çok güzel mavi ışık saçan bir deniz var. Bir mağara var. Öyle. Ayrıca Perast bu şekilde görünüyor. Farklı bir şehir. Kotor'un karşısında bulunan bir şehir. Fiyat olarak da şöyle altta yazıyor. Mesela Perast ve Kayaların Lady'si turu için 20 euro istiyorlar. Blue Cave turu bu bahsettiğim 1, 2, 3 ve 4 yere götürüp buradan da kişi başı 40 euro alıyorlar. Özel turlar da var, grup turları da var. Bu bahsettiğim grup turları arkadaşlar. Aşağı yukarı 8-10 kişilik gruplar kişi başı 40 euro oluyor. Özel turlarda ise 100 euro yazıyor burada mesela. Az önce de yine bu turlar için arkadaşlar marinada bir tanesi çevirdi bizi. İşte şöyle şöyle turlarımız var, şu kadar bu kadar falan. Sonrasında okey dedik. Ancak mesela bizden şey istediler. Hani kapora istediler. İşte bugünlük ufak bir miktarını verin. Yarın geldiğinizde tamamını alacağız gibisinden. Bu tür teklifler olabiliyor. Hani turistik yerler, dolandırılma ihtimaliniz yüksek. Dikkat edin. Geldiğiniz zaman bu şekilde teklifler olabilir. Siz yine işinizi garantiye alın. Asla kimseye paranızı kaptırmayın. Bilginiz olsun. Şu an gün sonu yapıyoruz biz. Biraz daha buralarda takılıp otelimize geçip dinleneceğiz. Yarın farklı planlarımız var. Yarın görüşmek üzere arkadaşlar.